Evet arkadaşlar, bugün sizinle oran orantı konusunu işleyeceğiz. Oran ne demek, orantı ne demek, önce tanımlarıyla başlayalım. Oran demek arkadaşım iki çokluğun birbirine bölünmesine oran denir. Burada A ve B iki sayı, bunların kesirli olarak görüntüsü A bölü B, A ve B sıfırdan farklı olsun veya A bölü B'yi iki nokta bölünme çizgisinin olduğu iki nokta şeklinde de gösterilebilir. Bu A'nın B'ye oranı anlamına geliyor. Aşağıda küçük bir sorumuz var. Bu soruya göre verilen ifadeden A'nın B'ye oranını bulacağız. Ne yapacağız arkadaşım? İnsanın aklına taraf tarafa toplama gelebilir ama burada şu ifadeleri bir araya getirmeye çalışacağız. Yani payda eşitleme yaptığımızda bu bir tam sayılı kesre de denk geldiği için üç A B eksi bir bölü B eşittir dört. Buradan üç A B eksi bir eşittir dört B'ye. Şu ifadeyi de burada açtığımızda üç B A aslında B A yerine de şöyle yazalım. Eksi bir bölü A eşittir üçe. üç B A eksi bir eşittir üç A. üç B A aynı zamanda üç A B demek. Dolayısıyla bu iki ifade aynı ifade olduğu için eşit olduğu ifadelerde aynı ifadeler olacaklardır. Dolayısıyla dört B'nin üç A'ya eşit olduğunu biliyorsak istersek şuradan B'nin üçe A'nın da dörde denk geldiğini söyleyebilir. A bölü B'yi ne bulabilirsiniz? A buradan dörde, B buradan üçe, A bölü B oranını rahatlıkla ne yapabilir? dört bölü üç olduğunu söyleyebilirsiniz. İkinci ifadede orantının tanımı var. Orantı ne demek? İki, en az iki tane oranın birbirine eşit olma ifadesine biz orantı diyoruz. Yani oranların eşit olma durumudur. Dolayısıyla A bölü B ve C bölü D iki tane oran olmuş olsun. Burada E bölü F, M bölü T, yani birden fazla oran da verebilir. Bunların hepsi birbirine eşit olduğu için bu eşitliğin sonucunda bir tane orantıya, yani bir sabite denk gelecekler. Biz burada sabiti K diye belirtiyoruz. Bu bizim için bir orantı sabiti demektir. Nasıl ki oran için A bölü B'de A ve B sıfırdan farklı olsun dediysek, C D'yi kullandığımıza göre de geriye kalan C ve D ifadesini ne yapacağız? Arkadaşım burada sıfırdan farklı olduğunu söyleyeceğiz. Tabii ki bu orantı verilirken orantının belli başlı özellikleri var. Mesela nedir bunlar? Orantı bize şunu söyler. üç tane oran birbirine eşit olup K'ya eşit olsunlar. Bu üç orantıdan ne çıkaracağız? Arkadaşım biz bir kesri istediğimiz şekilde ne yapabilirdik? Mesela A bölü B iki bölü dörde denk gelen bir kesir olsun. İstediğimiz şekilde genişletebiliyorduk. Yani bunu altı bölü on iki diye yazabiliyorduk.
Dolayısıyla istediğim şekilde genişletebiliyorsam burada A'yı T ile çarptığımda B'yi T ile çarpmamda problem yok. Farklı bir sayıyı C bölü D oranı için, ondan farklı bir sayıyı E bölü F oranı için kullanabilirim. Yani ben kesirlerimin pay ve paydalarını istediğim sayıyla çarpabilirim. Orantı sabitim ne olur? Değişmeyecek olur. Dolayısıyla geldim ikinci bir kural. Diyelim ki çarptım istediğim sayıyla, bu ifadelerin yani bu oranların pay kısımlarını toplayabilir veya çıkarabilir. Hiç fark etmez. Toplayabilir veya çıkarabilir ve bunları tekrar birbirine böldüğümüzde ne olacak arkadaşım? Orantı sabiti değişmeyecek. Bunları sorularda daha net göreceğiz arkadaşım. Örnek çözelim mesela bir tane. iki x eksi y bölü x artı y üç bölü beş ise x artı y'nin x eksi y'ye oranını sormuş bana soru. Burada yapacağımız iş nedir? Burada şu işi yapabilirsiniz. İçler dışlar işi yaparsak arkadaşım iki x y'yi ben neyle çarpacağım? beş ile x artı y'yi de üç ile çarpacağım. Ne olacak? on x eksi beş y üç x artı üç y olmuş olacak. Gelin bu taraftan aynı olanları bir tarafa toplayayım. yedi x eşittir sekiz y'ye. X'i gider sekiz, y'yi gider yedi kabul edersek o zaman ne olur ifade? X eşittir sekiz, y eşittir yedi kabul edilebilir. Dolayısıyla x ve y burada yerine yazılırsa sekiz artı yedinin sekiz eksi yediye oranı on beşin bire oranından on beş rahatlıkla bulunabilen bir oran olmuş olacak. Aslında biz burada x'i ve y'yi bir eşitleme yaparken net olarak sekiz ve yedidir diyemeyiz. Burada yapmamız gereken en doğru hareket aslında bunlar sekizin katı ve yedinin katı anlamına gelir. Dolayısıyla bunlar sekizin katı ve yedinin katı ikisini toplarsam k parantezinde bunu, dolayısıyla k parantezinde yine bunu. Yani ifade aslında on beş k bölü k'dan ne olacak? Teknik olarak on beşe denk geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. İkinci ifadede bir orantı verilmiş. Bu orantıda orantı sabiti dikkat edersen neye denk gelmiş? üç bölü yediye. Buna göre bu ifadenin ne olduğunu soruyor. Arkadaş ben A bölü B'nin üç bölü yedi, C bölü D'nin de üç bölü yedi olduğunu biliyorum. Yani bu orantıdan benim kesinlikle çıkarmam gereken sonuçlardan bir tanesi bu üç bölü yedi ifadesi. Bunu çıkardıktan sonra sorunun benden istediği arkadaşı şöyle kenarda kıyıda bir yerde ayırıyorum. Rasyonel sayılarda kesirli bir ifadede çarpma işlemi varsa bunları gider ne yapabilirsiniz arkadaşım? Kesebilirsiniz. Yani dört bölü üç çarpı A bölü B çarpı C bölü D diye ne yapabilirsiniz? Ayırabilirsiniz. Çünkü rasyonel sayılarda çarpma işlemi aynı hizadakilerin çarpımıyla elde ediliyordu. Dolayısıyla burada A bölü B ve C bölü D'yi istediğim şekilde kullanabileceğim iki ifade yazabiliyorsam ne olacak? dört bölü üç çarpı A bölü B üç bölü yedi idi. Hakeza C bölü D de üç bölü yedi idi. Ne olacak bu işlemin sonucu? üçler birbirini götürecek. dört kere üçten on iki, yedi kere yediden kırk dokuz ifadesini yakalamış olacağız. Bu sorunun cevabı da ne olacak? on iki bölü kırk dokuz olmuş olacak. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orantı özelliklerini vermiştik. Şimdi orantıyı özelliklerini kullanabilmem için güzel bir soru var elimde. Diyor ki A bölü B, C bölü D ve E bölü F iki bölü üçe eşitmiş. dört A iki C eşittir E artı altmışa, F eksi iki D on ise bana B'nin ne olduğunu soruyor. Bak şimdi burada ne yapacağız? Burada bilmem gereken şey şu. Bana verilen ifadeleri kullanmam lazım arkadaşım. Burada ne var arkadaş? dört A artı iki C, şu E şurada durmasın, bu tarafa alayım, eşittir altmış, bir de F eksi iki D eşittir on var. Benim bunları kullanabilmem için bana verilen orantıdaki özellikleri buraya yerleştirmem lazım arkadaşım. Dikkat! dört A ile iki C'nin toplamı yan yana gelmiş. Yani A ve C'nin toplamları. Orantı özelliklerini hatırlarsak arkadaşım, benim buranın dört olabilmesi için dört katsayısıyla genişlemesi lazım. E payı genişlettiysem paydayı da genişletirim. Artı iki C. Ha, burada iki var. O zaman C ve D'de de iki yerleştirmesi yapmam lazım. Şurası iki görünüyor. Burada ne var E'nin önünde? Eksi E. He, eksi E ise eksi bir ile genişletmem lazım. Yani sen gidip dört A bölü dört B eşittir iki C bölü iki D eşittir eksi E bölü eksi F'nin yine iki bölü üç olduğunu söyleyebilirsin. Sonra ne yapıyordum? Katsayılarla istediğim şekilde genişletebiliyorsam bunları toplayabilirdim. Yani pay kısmında bulunanlar dört A artı iki C eksi E'yi gidip dört B artı iki D eksi F ile tekrar toplayıp böldüğümde sonucun iki bölü üç olduğunu biliyorum. Tamam, artık ne var benim elimde? dört A artı iki C eksi E'nin altmış olduğunu biliyorum. Bir de F eksi iki D, ama burada ne var? iki D eksi F. Yani sanki birbirinin tersi. O zaman ben şurada küçük bir hareket yapayım. Eksi F artı iki D eşittir eksi on. Daha toplu yazayım görebilmeniz için. Burası ne yapar? iki D eksi F on. Yani istediğim şekilde aynısı gibi gelmeyebilir arkadaşım. Belli türevleri ya da çıkarmanız gereken ifadeler olabilir. Burayı baz alıyorsunuz. Bu ifade zaten var elimde. Bunu kullanmam lazım. Bunu bulmam lazım. Elimdekilerden çıkardığım sonuç. Yani altmış oldu. Alt tarafta dört B kaldı. iki D eksi F artı oradaki ifade eksi on demek. O da eşittir iki bölü üç. Sanırım soru biter, artık B'ye ulaşabilirim. Sadeleştirme yaparsam iki ile otuz olur. Sonra içler dışlar yaparım. doksan dediğim ifade dört tane B artı ile eksinin çarpımı eksi olur. Eksi ona. Dolayısıyla bu tarafa atarım yüz olur. yüz dediğim ifade dört B'ye eşitse dört tanesi yüz olan ifadenin bir tanesi yirmi beşe eşittir. Yani soruda ne yaptık? Gittik orantıdan bana verilen malzemelere benzetmeye çalışıp o malzemeleri kullanmaya çalıştık sevgili arkadaşım. Geldik başka bir tarz soru.
Demiş ki A bölü B, C bölü D ve E bölü F. Bu E değil, bu da C arkadaşım. Bu verilmiş, bilmiyorum orantının sabitini ama bana verilen başka bir ifade var. Bu ifade altmış dörde eşitse bu ifadenin ne olduğunu soruyor. Şimdi bu şekilde net bir şey çıkaramadığıma göre şöyle bir şey yapsam. Madem ben bir oranla devam ediyorum. Ben bu orantı sabitine ne diyeyim mesela? M diyeyim, M olsun. Hani biz K diyorduk ama olsun, bu da hatta K diye tekrar diyelim, önemli değil. Bu orantının sabiti K olsun. Benim elimde olan ifade A artı B bölü B. Bu ifadede A bölü B'nin K olduğu durumu kullanabilmem için gideceğim A artı B bölü B'yi A bölü B artı B bölü B, yani A bölü B artı, buranın sonucu dikkat et, birdir arkadaşım. bir şeklinde yazarsam. Dikkat, C artı D bölü D aynısı değil mi arkadaşım? O zaman C bölü D artı bir diye kullanırım. E artı F bölü F'yi de E bölü F artı bir diye kullanabilirim. Peki bunları kullandık. Ne olacak bu şekildeki yazılım? Arkadaş A bölü B K'ya eşit değil mi? O zaman A bölü B yerine K yazarsam K artı bir. C bölü D o da K'ya eşit değil mi? Demek ki o da K artı bir. E bölü F de K'ya eşit. Demek ki bu da K artı bir. Yani teknik olarak bu ifadelerin her biri K artı bire denk geldiğine göre ve bu da altmış dörde eşitse hangi sayının küpü altmış dörttür? Herkes biliyor sanırım dördün küpü. O zaman K artı bir dediğim şey dörde denk gelir. K buradan kaç gelir? üçe. Buradan ben neye ulaştım? Bu ifadenin eşitinde K'nın üç olduğuna. Soru bitti mi? Hayır. Soru bana diyor ki bu kesirin tekrar sonucu. Peki dikkat et. Aynı malzemenin sadece şurasında eksi varsa sadece şu aradaki işlemler eksi olur. Dolayısıyla A bölü B eksi bir, C bölü D eksi bir, E bölü F eksi bir ifadesine ulaşırız. Herkes görebiliyor değil mi buradaki ifadeyi? Dolayısıyla ne olacak arkadaşım? A bölü B K'ya eşitti. O zaman K eksi bir, K eksi bir, K eksi bir. Her biri de K'ya eşit olduğu için her birinin eşiti K eksi bir olacak. E ben zaten K'yı da bulmuştum. O zaman K eksi bir ne olacak? iki. Yani üç eksi bir. Ne olacak? iki. Yani tekrar iki. Üçünün çarpımını sormuş bana. O zaman arkadaşım bu ifadenin sonucunu sekiz bulmuş oluruz. Geldik farklı tarz bir oran sorusuna. Burada bir çarpım şeklinde verilmiş. bir bölü x, bir bölü y, bir bölü z ifadesinin on ikiye eşit olduğunu bana A, B, C'yi soruyor. Yani benim A, B, B ve C'yi yalnız bırakmam lazım ya da ayrı ayrı bulmam lazım ya da bir arada olacak şekilde bulmam lazım. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Arkadaş A çarpı X dörde eşit.
B çarpı Y dörde eşit. C çarpı Z bu da dörde eşit. O zaman ben x'leri kullanabilmek için a'ları yalnız bırakayım. O zaman bu dört bölü x olur. O zaman bu b ifadesi dört bölü y olur. O zaman bu c ifadesi dört bölü z olur. Ne yapalım biz bunları? X'leri çekelim değil mi? X'leri kullanabilmek için. O zaman ne olacak arkadaşım? He, x dediğim ifade dört bölü a'ya yer değiştirirsem, y dediğim ifade dört bölü b'ye, z dediğim ifade dört bölü c'ye eşit olacak. Ne yapalım arkadaş? bir bölü x demiş. X'in bir bölü şeklindeki yazılımı bir bölü dört bölü a demek. O ifade neye denk gelir? Birincisi aynen yazılır. Bölmenin olduğu birinci terim. İkincisi ters çevrilir. Yani ne oldu arkadaşım? A bölü dört. Nasıl ki dört bölü A, A bölü dörde bir bölü x olduğu için dönüştüyse bir bölü y de dört bölü b'den B bölü dörde, bir bölü z de dört bölü c'den C bölü dörde dönüşecek. Artık bu üç arkadaşın karşılıklarını bulup yazabilirim. A bölü dört artı B bölü dört artı C bölü dört. bir bölü x, bir bölü y, bir bölü z idi bunlar. on ikiye eşit idi. O zaman ne yapacağım arkadaşım? Her birinin paydası dört olduğu için A artı B artı C'nin tek paydada toplanmış hali on iki. O zaman sevgili A, B, C'nin toplamı dört kere on ikiden kaç gelecek? kırk sekiz sonucuna ulaşmış olursunuz. Burada yaptığımız ifade önce A'yı eşitledik. Baktık ki işimize yaramayacak. Kullanamayacağız öyle. X'leri A cinsinden çektik. Yerlerine yazdık. Dolayısıyla sonuca ulaşmış olduk. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Orantı çeşitlerimiz var. Doğru orantı bunlardan bir tanesi. Doğru orantı şu demek. İki çokluk varsa senin elinde, yani iki sayı varsa bunlardan biri ya da bir ifade bunlardan biri artarken diğeri de artıyorsa, biri azalırken aynı şekilde diğeri azalıyorsa biz bu ilişkiye doğru orantı diyoruz. Yani iki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa ve aynı şekilde tersi de doğrudur. Yani biri azalırken diğeri de azalıyorsa. Arkadaşlar doğru orantılıdır, bazen orantılıdır kelimesiyle de söylenilebilir. Orantılıdır diye sorularda illa doğru orantı demesine gerekmez. Yani bir orantı olduğunu söylerse bana ben bunun doğru orantı olduğunu anlayacağım. Diyelim ki y bölü x eşittir k gibi bir doğru orantı demek. Yani bölme demek arkadaşım. İçler dışlar yaparsan y eşittir x çarpı k gibi bir sonuca ulaşırsın. Bu bana fonksiyonlar kısmında doğrusal fonksiyonun bir denklemi haline gelir. Hatta grafiği de bir doğrudur, doğru parçasıdır. Dolayısıyla burada bir örnekleme yaptık. Mesela dedik ki bir doğrusal fonksiyon düşün. Buradaki katsayısı sıfırdan farklı olacak, büyük olacak. Çünkü bir orantıdan söz ediyoruz. Pozitif olması lazım. Burada x'e iki verdiğinde dört geldiğini, beş verdiğinde on geldiğini biliyorsak buradaki orantı sabiti nasıl buluruz? Mesela buradaki ifade y eşittir K çarpı X. Ben burada X yerine iki yazmışım. Burada Y yerine dört gelmiş. O zaman dört eşittir K çarpı iki ise K'nın buradan kaç geldiğini görebiliyorum. iki. Yani buradaki değeri iki ile çarpıp oraya götürüyorum. beşi iki ile çarp bak ona. Mesela buradan üç aldınız. üçü nereye getirecek? altıya getirecek anlamına geliyor. Grafiksel olarak doğrusal bir artış olduğunu temsil ediyor. Örneğin bir örnek var burada. A bölü iki, B bölü üç oranı birbirine eşit. Bu bir orantı olduğuna göre iki A artı üç B yirmi altı ise. Şimdi arkadaş, orantılarda biz orantı sabitini kullanıyorduk. Eşittir K diye. Eğer ki bu iki ifade buna eşit K dersek o zaman B, eksi, B bölü üç K'ya A bölü iki eşittir K'ya denk gelir. O zaman B buradan üç K'ya, A buradan iki K'ya denk gelecektir. Soru bana A çarpı B'yi soruyor. Yani A çarpı B nedir arkadaşım? üç K çarpı iki K. Yani altı K kare. Sonunda ulaşacağım yer burası. Devam edelim. İkinci bağıntıyı kullanalım. A'yı iki ile çarp. A iki K. iki ile çarptım dört K. B'yi üç ile çarp. B üç K çarptım dokuz K yirmi altı yaptığına göre on üç K'nın yirmi altı olduğunu, K'nın da kaç olduğunu görüyorum buradan. yirmi altıyı on üçe bölerseniz iki. O zaman sorunun benden istediği şey altı K kareydi. Yani altı çarpı ikinin karesi, yani altı çarpı dört. Bu da bana yirmi dört sonucunu verecektir. Ne yaptık biz? Orantıyı K'ya eşitledik. Her iki kesri ayrı ayrı eşitleyip A ve B'yi tek bir bilinmeyen cinsinden, yani A'yı ve B'yi aynı cins bilinmeyene çevirdik. Kullandık ikinci bağıntıda. O bilinmeyenin kendisini bulduk. Sonra yerine yazıp sonuca ulaştık. İkinci bir soru problem tarzında sorulabilir. Diyor ki A tanesi dört B lira olan kalemlerden B tane alan Sema, Selma otuz altı A lira ödemiştir. Bu gibi sorularda kafanız karışıyorsa şu mantığı, yani bir sayı vererek kullanın. Mesela beş tanesini yirmi liraya alıyorsa acaba bir tanesini ne kadar alır? Problemi nasıl çözüyoruz biz? yirmiyi beşe bölerek, değil mi? Bir tanesinin dörde denk geldiğini buluyoruz. Dolayısıyla burada mantık ne arkadaşım? A tanesi dört B liraysa bir tanesi dört B bölü A'dır. Aynı şekilde dört B'yi A'ya böldük. yirmiyi beşe böldüğümüz gibi. Tamam. Bir tanesi bu kadar ise bunlardan kaç tane almış? B tane. Bir tanesi bu kadar yapıyorsa B tanesi B çarpı bu kadar, değil mi? Az önce biz beş tanesini yirmiye alıyorsak bir tanesi dört tane ise iki tanesi sekiz yapar mantığıyla iki kere dört. Yani B tanesi B çarpı bu ifadesi. Tamam. Bu kadar aldığı şey ne kadar ediyormuş? otuz altı A. Tamam. O zaman dört B kare bölü A eşittir otuz altı A lira ediyormuş. İçler dışlar yaparsam dört B kare eşittir otuz altı A kare yapar. Ben burada sadeleştirme yaparım dört ile otuz altıyı. B'nin karesi dokuz A kare yapar. Soru ne diyor? A bölü B oranını istiyorum. Tamam, A bölü B oranını istiyorsa o zaman ne yapacağım?
Gideceğim şuradaki ifadeyi şöyle yukarı taşıyayım ben. A kare bölü B kareyi yan yana getireyim. A kare bölü B kareyi yan yana getirirsem ne olur? B'yi bunun altına geçirirsem dokuzu da buraya getirmem lazım. Yukarıda bir, aşağıda dokuz kalacaktır. O zaman bir şeyin karesi ve başka bir şeyin karesi oranlandığında bölme, üslü sayılar mantığını düşünün. Böldükten sonra karesini alalım. O zaman ne olacak? A bölü B eşittir bir bölü üç veya eksi bir bölü üç değerine. Ama biz biliyoruz ki bir orantı ya da bir oran K, katsayısı ne olacaktı? K sabiti artılı olacaktı. O yüzden A bölü B oranı kaç bulunacak arkadaşım? bir bölü üç bulunmuş olacak. Yani burada kafanızı karıştıran problemlerde küçük sayılar vererek olayın mantığını anlayıp sonra işte verilen değerleri yerine yazarak nereye ulaşacağınızı rahatlıkla bulabilirsiniz. Geldik başka bir soruya. Bu da bir orantı, doğru orantı sorusudur. Diyor ki A artı bir ile iki B doğru orantılıdır. Dedik ki doğru orantılıdır denildiğinde ne yapacağız arkadaşım? Bölme yapacağız. Dolayısıyla bölme yapacaksam A artı birin iki B'ye bölündüğünü. Okey. Peki buradan sonra ne diyeceğim? Bu bir orantı oluşturuyorsa bu orantının bir sabiti olması lazım. Buna da K diyeceğiz. Yani sorunun bu cümleden çıkarılması gereken ifadesi budur arkadaşım. Sonra diyor ki A yerine beş yazdığında B yerine üç yazı-, yazıyormuşsun. A yerine beş yazalım. beş artı bir. B yerine üç yazalım. Ne oldu? altı bölü altı yani bir. Demek ki bu orantı neymiş arkadaşım? bire eşitmiş. Yani ne olursa olsun A ve B yerine neler yazarsan yaz hep kime eşit olacakmış? bire. Peki bu eşitlikte birin sağlanabilmesi için B yerine iki yazdığımda A artı bir bölü B yerine iki yazdığımda A değerinin kaç olması lazım? Burada karşıma çıkan normal oran orantı mantığıyla dört eşittir A artı birden A'nın buradan rahatlıkla üç geldiğini görebilirsiniz sevgili arkadaşım. Orantı sorularının bir çeşidi de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada ters orantını göreceğiz. Ters orantı ne demek? İki çokluktan biri artarken diğeri azalıyorsa, biri azalırken de diğeri artıyorsa bu ters mantığımız bize ters orantı anlamına gelecek. Sorularda zaten ters orantı olduğunu cümle olarak belirtmesi lazım. Yoksa aksi takdirde verilen bilgilerden bir mantığın ters olduğunu anlamamız gerekecek. Sonra geldik. İfademiz şöyle olursa, y ile x yani iki tane ifade birbiriyle ters orantılı olursa ne oluyormuş? Bunlar birbiriyle çarpılıp orantı sabitine eşit oluyormuş. Yani y ile x, y çarpı x eşittir k. Bunun grafiği arkadaşım azalan bir grafik olacak bu şekilde. Dolayısıyla bu azalan grafikte ne vardır?
Diyelim ki x yerine bir verdiğimde sekiz, x yerine birin değerlerini arttırarak gittiğimde sekizin değeri bak küçülüyor. sekize kadar geldiğinde bire kadar küçüldüğünü görebilirsiniz. Burada x yerine bir, y yerine sekiz geldiğini görebiliyoruz. O zaman sekiz eşittir k bölü birden k sabiti kaçmış arkadaşım? sekiz. Demek ki y eşittir sekiz bölü, ben buraya dördü yazarsam y'nin kaç gelmesi lazım? iki, ki grafikten bu şekilde ki ne yapabilirsiniz? Yorumları yapabilirsiniz. Son olarak ne vardır? Bir soruyla devam edelim. yüz yirmi adet ceviz üç, altı ve sekiz yaşlarındaki üç kardeşe aralarında ters orantı olacak şekilde paylaşacak. He, tamam. Ona göre ne diyor? En az ceviz alan kişi kaç ceviz almıştır? Mantıken en az cevizi alan en çok yaşı olan değil midir? Yani bana ne olacak? sekiz yaşındaki kardeşin aldığı ceviz sayısı soruluyor. Peki. Küçük kardeş x tane ceviz alsın üç yaşındaki olan. Bu arkadaş kendi yaşıyla da orantılı olacağı için ne diyoruz? Ters orantılı. Doğru orantı deseydi x bölü üç ama ters orantı dediği için x çarpı üç eşittir. Ortanca kardeş altı çarpı o da y tane ceviz alsın. Büyük kardeş sekiz çarpı o da z tane ceviz almış olsun. Peki arkadaşım, bu üç orantının eşitine ne diyorduk biz? K. Dolayısıyla x'i çekmek istersem k bölü üç, y'yi çekmek istersem k bölü altı, z'yi çekmek istersem k bölü sekiz. X, Y, Z. Küçük kardeşin aldığı, ortanca ve büyük kardeşin. Bunların tamamı ne kadar cevizdi arkadaşım? yüz yirmi tane. Dolayısıyla k bölü üç artı k bölü altı artı k bölü sekizin yüz yirmi olduğunu biliyoruz. Artık burada iş payda eşitlemeye gidiyor. sekiz, altı ve üçün paydası yirmi dörtte eşitlenir arkadaşım. yirmi dörtte eşitlenirse sekiz k artı dört k artı üç k bölü sekiz kere üç yirmi dört eşittir yüz yirmi yapar. sekiz, on iki, on beş. on beş k eşittir yüz yirmi çarpı yirmi dört olacak. E ne yapalım? Sadeleştirme yapabiliriz. Sadeleştirme yaparken ne yapalım? Bunu ve bunu sadeleştirirsek ne olur? sekiz kere sanırım aynı. sekiz kere k eşittir sekiz çarpı yirmi dört. İfadenin zaten eşitinin sonucunu bulmana gerek yok. Zaten çarparsan otuz iki, yüz altmış daha yüz doksan iki yapıyor. Hatta onu da yazalım ki o şekilde olmuş olsun. Soru ne soruyordu bana K'yı bulduğuma göre artık? Soru diyor ki en çok ceviz alan mı, en az ceviz alan mı? En azı sorduğuna göre yaşı en çok olan Z, yani K bölü sekiz. K'yı ne bulmuştum? sekiz çarpı yirmi dört bulmuştum. Yani sekize bölersem pıt, demek ki arkadaşım En az ceviz alan kardeş en büyük kardeş. Onun cevabı da yirmi dört olmuş olur. Yani gördüğünüz gibi mantığı ne yaptık? Ters orantı dediği için çarpma kullandık. X nereden geldi? Küçük, yani üç yaşında olan kardeşin aldığı ceviz sayısı dedik. Yaşıyla ters orantılı. Ortancaya da Y dedik. Büyüğe de Z dedik. İşlemimize devam ederek mutlu sona ulaştık soruda. Geldik ikinci bir soruya. Bir binayı eş güçteki üç usta yirmi günde bitiriyorsa eş güçteki beş usta kaç günde bitirir? Arkadaşım üç tane usta yirmi gün uğraşıyorsa usta sayısı beşe çıktığına göre daha az uğraşmaları gerekir. Yani ne olacak arkadaşım? Burada bilmediğim gün sayısı bu. Dolayısıyla bu orantı ters orantı olduğu için ters orantı mantığını kullanayım. üç kere yirmi, beş kere x. Buradan sadeleştirme yaparsak demek ki dikkat et daha ne oldu? Azalmış oldu. üç ustadan beş ustaya çıkınca yirmi günden iş günü kaça çıktı? on ikiye doğru azalma meydana geldi. Geldik son sorumuza. dokuz ve on beş yaşlarındaki iki kardeş bir miktar bilyeyi büyüğün yaşı ile doğru, küçüğün yaşı ile ters orantılı olacak şekilde paylaşıyor. Bu hem doğru hem de ters orantı sorusu, yani bir karmaşık soru. Buna göre dağıtılan bilyelerin sayısı en az kaçtır? Sevgili arkadaşım, bu arkadaşlardan küçük olan ters, büyük olan doğru ise küçük olana ben x tane alsın, büyük olana ben y tane almış olsun bilyeyi diyelim. Büyüğün yaşı ile doğru ise büyüğün yaşı on beş. Büyüğe y demiştim. Doğru orantı ise y bölü on beş eşittir. Orantı olduğunu söylüyor. Eşittir. X çarpı dokuz. Ee, demek ki bu iki ifade olduğuna göre ben buradan ne yapabilirim? K diyebilirim değil mi? Pratik bir şey söyleyeyim arkadaşım. Burada kesirliler dışında katsayısı yanında olan, yani ters orantı ve bir buradaki gibi doğru orantı bir arada verilen sorularda ifadeleri ters orantıların katsayılarına göre alın. Bakın biz bu soruyu şöyle de çözebilirdik. üçün, altının ve sekizin bir katı kabul edip o kadar K deyip de soruya devam edebilirdik yani. He, ne oldu? Normal orantı mantığını öğrenin diye burada çözdük. Gelelim buraya. Artık K demeyelim biz ona. dokuz K desek. O zaman y eşittir ne olacak? Yani y bölü on beş, şuraya yazalım. dokuz K. O zaman x çarpı dokuz eşittir dokuz K. X'in buradan K geldiğini, y'nin de buradan ne gelecek arkadaşım? doksan, kırk beş daha yüz otuz beş K geldiğini görebilirsin. Soru bana diyor ki bu şekilde dağıtılan bilyelere göre X ve Y kardeşinin alacağı bilye sayısı. Sevgili arkadaşım, bunlar X artı Y'nin ikisinin bir arada alacağı ceviz yüz otuz beş artı Hatta yüz otuz beş K artı K olursa yüz otuz altı K olur. Dolayısıyla ne olacak? İkisi yüz otuz altının katı olacak şekilde bilye sayılarını alabilirlermiş. Dolayısıyla ne gelecek arkadaş? İkisi en az yüz otuz altı tane bilye alabilirler. Dolayısıyla oran orantı işimiz burada son buluyor. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin sevgili arkadaşlar.